Herkese günaydın. Yine çok ateşlendiğim bir konu hakkında bahsetmek istiyorum. Konumuz iyi insan olmak, doğru insan olmak ve bu yüzden sessiz kalmakla ilgili. Şimdi nasıl söylesem, <laughs> nereden başlasam? İki tane aynı olay, farklı olay yaşayınca öyle bir şey doğdu bana. Şimdi önce şeyden başlamak istiyorum. Annemin kuzeninin kızı apandis ameliyatı olmuş. Ondan sonra kız da çok şey bir kız, böyle ailenin üçüncü kızı. Son çocuk ve çok sessiz, çok böyle şey, kendi şeyime benzetiyorum. Yani kendi çocukluğuma benzetiyorum. Hiç sesi çıkmıyor. İşte peki anneciğim, peki babacığım, işte böyle çok şeydir. Ne bileyim yani. <laughs> İyilik meleği tarzı falan böyle. Hani şey için söylemiyorum. Annesi de öyle bir o kadar. Hiç sesi çıkmaz. Çok iyi gelin, çok iyi <clears throat> şeydir. Yani hep böyle herkes iyi, ay çok hiç yorulmaz, işte ne bileyim <laughs> her şeye koşar falan. Öyle birisi. Ben yıllarca dedim ki işte, ay dedim ne güzel hani akrabalardan dedim Amasya'da dedim böyle biri çıktı yani. Hani ilk defa mutlu bir aile gördüm. Hani şey olsun diye söylemiyorum. Benden nazar çıkmaz zaten. Ben her zaman <laughs> iyidir. Ben ışık saçarım yani, benden bir şey çıkmaz. Yani ay dedim işte ne kadar örnek bir aile. Hiç sorunları yok. Çocuklar çok başarılı. Hiç şey yok yani falan. İşte öyle diyordum yani. Hani hiç sorun yok bunlarda falan. Öyle şey bakardım yani. Mutlu gözükürdü falan. Ama işte kız apandis ameliyatı olmuş. Ben de hemen böyle şey oldum yani. Ha dedim, anlaşıldı neden oldu. Çünkü işte annesi iki işte birden çalışıyor. Yemek yapıyor iki yere. Bir hafta içi okulda, hafta sonu da başka bir yerde. Yani herhalde kocası emekli oldu, başka bir yerde çalışmaya devam ediyor ama herhalde bütün yük yani annesinde daha çok herhalde. İşte o yüzden ben de dedim ki herhalde annesinin bastırdığı duygular kızdan çıkmış. Çünkü geçmişte bana da aynısı oldu. İşte kız çocuklar, özellikle kız çocukları annelerin, işte ailenin şeyi <laughs> bariz örneği işte hani. Ondan çıkıyor her şey. Yani bende de geçmişte öyle oldu. Ortaokulda bademciklerim şişiyordu benim ortaokulda. Yaz kış bademciklerim şişerdi. Sonra bademcik ameliyat oldum. Geniz etim alındı falan. Ondan sonra skolyozum vardı. Doktor da illa ameliyat diyordu. İşte yüzme verdi. Yüzme geçmezse illa ameliyat dedi. Kesin gözüyle bakıyordu. Yüzmeyle geçti. Bir de yataklar vardı bu. Yeşim yatakları içinde, şimdi adını bahsetmek istemiyorum. Kapandı ama. İşte ondan vardı. Ona gittim 100 gün. Bizim Kozyatağı'nda vardı. 100 gün ona gittim.
Bir de yüzmeye gittim. Öyle iyileştim. Doktor bozulmuştu falan iyileştiğime. Hani ameliyatsız iyileştik yani çok şükür. Ama ondan sonra işte yıllar sonra 2015'te ben işsizdim. İşsiz olunca hep bir şeylere kafayı takardım. Hani hep böyle hani başak tarafım işte takıntılı. Hep böyle bir şey kendimi ya spora çok verirdim ya çok aşırı beslenmeye dikkat ederdim. Ya ne bileyim hep bir takıntım olmuştu dönem dönem. Özellikle işsiz olduğum zaman kendimi kötü hissediyordum. İşte o zaman da yürüyüşe vermiştim. Karnımı çok takıyordum kafaya. İşte karnım var, karnım var. İşte ayva göbeğim var. Ben bunu nasıl eriteceğim? Her gün yürüyüşe gidiyordum. Haftanın altı, yani her gün yürüyüşe giderdim. Kafayı takmıştım. Hormonlarımın dengesi bozulmuştu. 50 kiloydum, 49'a düştüm. Yani 1 kilo vermekle hormonlarımın dengesi bozulmuş. Ondan sonra işte Yasmin vardı, onu verdi doktor. 6 ay onu içtim. O da hormonların dengesi bozuldu. İşte saçma sapan şeyler tüylenmeye sebep oldu o da. Öyle bir şey oldu işte. Ne bileyim yani <laughs> başıma gelmedik şey kalmadı ki. Ben ilk kasiyer olduğum zaman da mesela çok acı şeydim orada. Müdürlere kendimi göstereceğim diye işte hadi sizin işte şununuzu yapayım, bununuzu yapayım, böyle bir şeyim vardı. Bir gün çay götürüyorum, onların çayını aşağı götüreceğim depoya, mutfağa. Asansör çok yavaş inerdi. Yük asansörüydü. Ben de hani inmesini beklemedim, indim. Önünde durmuşum, hiç farkında değilim. Önünde durmuşum, ayağıma bir geldi, sağ ayağıma. Allah'ım bir kendimi kötü hissettim. Valla çok fena aldım. Neyse depocu abi vardı da durdurdu. Onu da Allah yani 9 edelenmesiyle falan atlattım yani çok şükür. Etmet koyduk falan, öyle geçti yani. Hayatımın şokuydu yani, travmatikti gerçekten. Çok kötüydü benim için. Yani başıma gelme, benim hep başıma kazalar gelirdi. Çizer, hep bir yerim kesilirdi falan. Yani Çan'a gitmiştik mesela kardeşime, orada Dubai'ye çarptım falan. <laughs> Dubai'ye çarptım yolda giderken, sol bacağım şey oldu. İzi var hala. <laughs> Ya böyle gerçekten yani başıma gelmedi. Allah korusun tabii şimdi. Yani gerçekten hep böyle şeylerle sınandım. İşte ne bileyim <clears throat> son zamanlarda mesela dolandırıcılık çıktı karşıma bir de. Hani bu tür kazaları, sağlığı falan artık geçtim. Bir de dolandırıcılık şeyleri çıktı karşıma. O da kendime para harcayamadığım için çıkmış. Yani ben hep eğitime şey yapardım, tamam mı? Hani 9 senedir ruhsal çalışmalara o kadar ağırlık verdim ki hani bu hayatı, bu dünyayı unuttum. Ben sırf ruhsallığa odaklandım. O yüzden benim işte o oğlak duruşum, o olmam gereken oğlak duruşu, kuzey ay düğümüm hep böyle bu zamana kaldı. Yoksa ben çoktan halletmiştim yani. <laughs> Ama işte anca anladık yani insanın ruh sağlığı yerinde olmayınca Benim benliğim de tanımlı değil Human Design'a göre. Benliğim de tanımlı olmadığı için kim ne yöne çekerse oraya gidiyordum. Yani ben şuna gideceğim tamam falan. Öyle sabit bir şeyim yoktu benim. Yani bir otoriter göreyim, bir şey göreyim hani hemen ona şey yapardım. O kadar hani kafamı karıştırdılar ki. Yani bu zamana kaldı işte. Mart ayı sağ olsun Gamze Hocam Mart ayında beni uyandırdı. Yani Allah çıkardı karşıma. Ondan beri çok yol aldım. Yani gerçekten o benim dönüm noktam oldu son zamanlarda. Yani ben artık <laughs> duruşumu artık tamam diyorum yani. Ben buyum diye biliyorum artık. Kendimi güzel savunabiliyorum yani. Bu çok güzel bir şey. Yani 33 yaşındayım. Daha ilk, yani işte insanlar kaç yaşında neler yapıyorlar da ben işte benim için <laughs> hep geç kalınmışlık şeyim vardı benim. Geç kaldım, geç kaldım, geç kaldım. Halbuki projektör olarak benim zamanım diğer insanlara göre daha yavaş ilerliyor aslında ama hep hep hız. Hep annem her şeyi acele ettirirdi. Anneme kalsa ben şu anda evliydim çoktan falan yani. Yani öyle işte. Sonunda projektörlüğümde, oğlaklığımda aldım. İşte bir iş problemi var. Onu da çözeceğiz inşallah. Kendi enerjime göre işte çalışmak istiyorum. Şu anda kasiyer olarak çalışıyorum ama birçok şey yapıyorum orada. Gerçekten beni çok zorluyor. 7,5 saat ayakta. Bir de şimdi full çalışma çıkarmışlar. Arkadaş gitti diye. Yani gerçekten çok zor bir durum şu anda benim için. O da geçici bir dönem artık. Onu da yaptım niyetlerimi. Yani şimdi gelelim şuna. Şunu söylemek istiyorum. Sessiz gördüğünüz insanlara bir şey zannetmeyin yani, tamam mı? Erkeği de kızı da. Şimdi erkek sessizse zaten dişil enerjili bir şeydir, değil mi? Su elementi baskındır. Dişil enerjisi yüksektir bu erkeğin. Erkek sessizse normalde erkek o kadar sessiz olmaz. Ha, kadın da sessiz makbulü değil tabii artık. Yani gerektiğinde masaya yumruğunu koyacaksın. <laughs> Ben bunu öğrendim bu hayatta. Gerçekten yani öyle aman iyi olayım, doğru olayım dedikçe hep senden çıkıyor. Öyle bir şey yok abi yani yok artık öğrendik yani. Kimse için şey yapamayacağım yani artık ben buyum diyorum. İstemediğimi yapmıyorum, gitmiyorum, görüşmüyorum. Ya isteyen beni kötü bilsin yani benim umurumda bile değil. Gerçekten umurumda değil. Yani toplum işte Anadolu tarafı yani Türkiye'nin Anadolu zaten hani şeyi hep böyle iyi olayım, aman işte iyi gelin olayım, aman işte iyi aile kızı olayım. Yani <laughs> hep böyle bir şey gerçekten. Sağ olsun Nevşah bu konuda beni uyandırdı. Onun kitaplarını okudum, onu dinledim. İşte eğer diyor kendiniz olmak istiyorsanız diyor dışarıdan gelenlere kulağınızı tıkayacaksınız. Sizin hakkınızda ne düşündüğünü boş vereceksiniz diyor. Eğer gerçekten kendi yolunuzda ilerlemek istiyorsanız Öyle bir duruşunuz olması lazım diyor. Ben de o yoldayım artık. Kimse umurumda değil zaten. <laughs> Yok yani. <clears throat> Kimseye artık hani oynamıyorum yani. Aileme bile artık yengeç yeni ayında, geçtiğimiz yengeç yeni ayında işte saçımı kestirdim babama zar zor. Hani hiç şey yapmıyordum. Babama <laughs> saçımı kestirdim. Ondan sonra annem hemen hadi bulaşıkları şey yap, çıkar. Ben nefret ederim mesela artık. Eskiden her denileni yapardım. Ama nefret ederim yani ev gibi bir rahat bir yerde bana biri abi şunu yap bunu yap demeyecek. Demeyecek yani ben istediğim zaman yapacağım. İçimden gelince yapacağım. Ben öyle hadi şunu yap hadi bunu yap denmese nefret ediyorum. Yani bu mudur yani? Bu mudur? <laughs> Gerçekten nefret ederim yani iş yapılır abi. Yani bu şey değil ki. İş değil zaten. <laughs> Yani işimi böyle acele bile yani işimi de acele yapmak istemem mesela. Hani acele işe şeytan karışır hesabı. Ya bir de ev gibi rahat bir yerdesin yani. Ev demek konfor, rahatlık demek yani huzur demek benim için. Ama bizim evde hiç öyle bir şey değil. Biz eve hizmet ediyoruz. Eşyalara hizmet ediyoruz. Eşyalar bizden daha kıymetli. Bir şey olunca eşyalara böyle şey oluyor yani. Nasıl desem işte yengeç yeni ayında annem bulaşıkları çıkart dedi. Çıkartmadım. 2-3 kez söyledi. Ben o anda yine bir şey paylaşmaya çalışıyordum. Yani kafama bir şey koyduysam o anda onu yapacağım yani. Kimse beni gelip de rahatsız etmesin. <laughs> Ondan sonra neyse geldi kendi boşaltmaya çalıştı bu sefer. Dedim ki tamam ben yapacağım artık, hani işim bitti. Tamam ben yapacağım, sen git dedim. Hani git dedim ben yapayım, hani yardım edeceğim falan. Yok dedi ben sana söyleyince yapacağım. Dedim kusura bakma yani ben artık öyle bir şey yok dedim. Yani ben ne zaman hazır hissedersem o zaman yapacağım yani. Ben dedim buyum artık. Ben ne zaman hazır hissedersem o zaman yapacağım dedim. Bağırdım, öfkelendim. Sen zaten busun dedim. Kimse senin sözünü dinlemeyince asıyorsun, kesiyorsun. Siktir git diyorsun dedim. Kardeşlerine de böyle yaptın dedim. Kardeşlerine de sen böyle şey yaptın dedim. Verdin tavizleri. Ondan sonra baş edemeyince gönderdin dedim. Sen onları ne karıştırıyorsun? Onlar benim işte başımı şey yaptı. Bilmem ne falan. Dedim vallahi kimse senin yaptığın kötülüğü, kendine yaptığın kötülüğü kimse sana yapmadı. Kusura bakma dedim. Yani kendini kurban olarak görme artık dedim. Kimse sana bir şey yapmıyor. Sen dedi benim başımı şey yaptın zaten. Sen dedi benden ne istiyorsun dedi. Ben dedi bıktım senden dedi. İşte ne bileyim bugüne kadar dedi <clears throat> sen işte beni çok kötü yaptın dedi yani. Dedim ben sana bir şey yapmadım. Ben kendim olmaya çalışıyorum dedim. Yani ben artık buyum dedim. Ben kendim olmaya çalışıyorum. Ben kimseyi mutlu etmek zorunda değilim dedim. Ondan sonra kızdım falan, gittim ağladım ondan sonra da. <laughs> Dedim hani ben o kadar çalışma yaptım. Yine bunda niye karşılaşıyorum? Meğerse işte yengeç tarafımı şey yapıyormuş. O taraftan sınav çıkıyormuş. Ondan sonra neyse o gün temizlemeler yaptım. Sahile gittim falan, babamla gittim. Sahile gittim, bir nötrlendim falan. Bir hafifledim yani, bir hafifleme geldi. Ay dedim rahatladım falan.
Ondan sonra işte öyle yani artık aileye bile masamı yumruğa koyabiliyorum. Yani insanların, toplumun büyük çoğunluğu biliyorsunuz yani aileye, özellikle aile hep zaafı vardır aileye. Ben artık zaafım falan yok yani. <laughs> Şu anda bu evde yaşıyorum mecburen. Anca oğlaklık geldi çünkü anca o sorumluluk, o şey bilinç geldi. Yani ben de artık kendi yoluma gidiyorum yani. Ben de artık evlenip kendi yuvamı, barkımı bulmak istiyorum zaten. Ona göre niyetlerimi de yaptım. Yani öyle. <laughs> Öyle bir şeyim oldu. Ha bir de şunu söyleyeceğim mesela. İşte <clears throat> ölünün arkasından konuşmak olmaz ama bir de annemin, işte biz Saroz'dayken annemin amcasının oğlu ölmüş. O da işte çok iyiymiş, herkese yetişirmiş, herkesin eli ayağıymış falan filan. İşte yanımda anlatıyor falan, ben hiçbir şey söylemiyorum. Ben artık var ya, artık hiç eskisi gibi tepkiler vermiyorum. Hani bir şey oluyor falan mesela, bir şey anlatıyor annem. Diyor hani tepki ver, bir şey söyle diyor. Ben artık bir şey söylemiyorum. <laughs> Yani artık söyleyecek bir şey kalmadı. Gerçekten yani. Sözün bittiği yerdeyiz falan. Yani tabii üzücü yani, 50 yaşında kalp krizinden ölmüş. Ama tabii kalp krizinden neden yani aynı zamanda başka bir hesabın şeyi vardı o dönemde. İşte Volkan Konak'ın ölümünden bahsediyordu. İşte adam kalbinden ölmüş ya. İşte her şeyi içine atmaktan. <clears throat> Erkek olarak her şeyi taşırım, her yükü taşırım falan. İşte erkekler ağlamaz. Erkekler güçlü olmalı falan filan. Erkeklere yüklenen şeyler. Kadınlara başka türlü yüklemeler. <laughs> Yani ne diyeyim Allah aşkına. Diyecek bir şey yok yani hani. Erkek de olsan, kadın da olsan duygularını ifade edeceksin. Ben bunu anladım. Artık ağlıyorum, bağırıyorum, öfkeleniyorum. Her türlü duygumu yaşıyorum yani. Çünkü çıktı yani. Hep bedenden çıktı. Artık yani yok. <laughs> Hani sağlığın yerinde olması için duygularını yaşaman gerekiyor. Ondan sonra sınırlarını çizmen gerekiyor. En büyük sağlık göstergesi. Sağlıklı olmak istiyorsan sınırlarını çizeceksin. Aileye de sınırı. Önce aileye çizeceksin zaten. Aileye çizmediğin zaman kendi kuracağın aileye, <clears throat> kendi kuracağın ailede, işinde falan her yerde çıkıyor bu. Ben bütün ilişkilerimde bunu yaşadım. Ailede sesim çıkmazdı. Beni çok sömürdüler yani zamanında. Ben artık diyorum her kuş benim etimi, benim etim yenmez bu saatten sonra artık diyorum. Kimseye artık şey yapmıyorum. Eyvallahım yok kimseye. Öyle yani artık <clears throat> ben buyum duruşu sergiliyorum. Beni kabul eden böylesin. Yani ben de mesela 2 aydır ruh eşimi istiyorum hayatıma. Artık hazırım yani. Diyorum adam işte bazen bir şey oldum.
<laughs> Yani bizim bu aile akraba durumlarından o kadar şey oldum ki böyle. Onları gördükçe aman dedim ruh eşim de benim böyle olmasın. Aman ruh eşim de ailesi akrabaları böyle olmasın. Onlara sınır çizebilen bir adam olsun. Böyle işte onları mutlu etmek için bizden şey gitmesin falan. Hep böyle dualar ettim, şey yaptım. Gerçekten kendi kuracağım aile böyle olmamalı yani. Ben artık nasıl bir aile istediğimi biliyorum. Nasıl bir ilişkim olsun istediğimi biliyorum yani. Artık ona göre yani. Türk şeylerini sevmiyorum. Açıkça söyleyeyim yani. Türk gelenek, görenek, örf, adetlerden hiç hoşlanmıyorum. İnsanı şeye sokuyorlar, kalıba sokuyorlar. Ayıp olur, günah olur, bilmem ne falan. Bunlar hep insanlığı şey yapıyor. Ha, insanlığımı da yadsıyordum bu arada. Ben melek olmaya çalışıyormuşum falan. Bu hani şifa çalışmaları da yapınca hep böyle şeye oynuyordum yani. Aman iyi olayım, doğru olayım, doğru insan olayım, her şeyi halletmiş insan olayım, öyle gelsinler bana. Öyle bir şey yokmuş yani. Sen kendinle çalışırken de gelebilirmiş insanlar. Kusursuz diye bir şey yokmuş hani. Sonuçta ben mentor falan değilim. Hani ben oldum bittim hadi gelin bana <laughs> falan. Ben master falan değilim yani. Hani hiçbir iddiam yok. Hali hazırda kendimle çalışırken de insanlar bana gelebilir. Artık şey yapmıyorum, melek olmaya falan çalışmıyorum. Ben de insanım, ben de insanlığımı yaşamaya geldim. İnsanlığımı kabul ettim artık. Ağlayabilirim, öfkelenebilirim. Yani istediğimi söyleyebilirim. Yani bu beni şey yapmaz yani. O yüzden artık böyle bir duruşum var. Beni kabul eden böyle etsin. Gelecek arkadaşlar, ruh eşim. Böyle yani ben artık böyleyim. Kimseyi hani kimsenin işte <laughs> aşırı vericilikten artık şey oldum yani. Öyle. Ben bu ailenin özgürlük savunucusuyum. <laughs> Kendi olmaya çalışan özgürlük tanrıçası oldum yani. 9 senedir kendi yolculuğumda ilerlemeye çalışıyorum. Yani ben bunu bilerek başlamadım. Yani ben 9 sene önce anaokulunda çalışıyordum. Çalışmaya çalışıyordum. Ağlayarak gidip geliyordum. Hiç sorumluluk, sıfır sorumluluk alabiliyordum. Ondan sonra işte kuantumla tanıştım. Orada dedi işte sen dedi annen olmaya çalışıyor musun? Sen Pınar değilsin dedi falan. Orada bir düzeltme yaptı. 10 seans gittim. Ondan sonra işte nefestir, atomdur, yogadır. Yani bütün yöntemleri denedim. En son enerjiye geldim işte. Teta'ya geldim. Ondan sonra jazz çıktı. Artık benim yolum böyle yani. Bu şekilde ilerliyorum. Tasarımı da öğrendim. Artık tasarıma da göre yaşıyorum. Tasarım da önemli sonuçta. Bir şey yapacaksanız bu herkesin yani toplumun kabul ettiği şekilde değil, sizin yapınıza göre olması gerekiyor. İşte çamaşır makinesi olmaya geldiyseniz bulaşık makinesi olmaya çalışmamanız gerekiyor yani hani kaba tabirle.
O yüzden artık öyle yani. Ben projektör olmaya gelmişim. Hala jeneratörlük peşindeydim. Yani jeneratörler toplumda kabul ediliyor ya. Aşırı hız, aşırı işte hemen yapayım edeyim falan. Ben bunu kaldıramıyorum. Böyle bir yapıda değilim yani. Ben rahat olacağım. Hani hobini işe çevirmek gibi bir şey benimki. Hani hobini işe çevirmek gibi. Öyle bir şey. Öyle bir yaşantı, öyle bir iş. İşte 9 senedir bu yoldayım. Hep böyle kendimi şey yaptım. Ay işte niye 9 sene sürdü? Daha önce keşke şu anki aklım 9 sene önce olsaydı, 2 sene önce olsaydı diye kendimi çok şey yaptım. Ama hayat beni hep işte projektörün en şeyi teslimiyetmiş. Teslim olmadan, hani Allah'a güvenmeden, işte içsel rehberini dinlemeden öyle hani herkesin süreci gibi olmuyor benimki. Çok şükür 33 yaşında geldi yani. 40 yaşıma falan <laughs> gelmedim. 40 yaş projektör için 40 yaş artık hani her şeyin bittiği zaman, hani iplerin koptuğu zaman, benim iplerim kopmadan şey oldu. O yüzden bu yaşımda artık nasıl bir hayatım olmasını istediğim, işte nasıl bir işim olmasını istediğim, bunların hepsini artık biliyorum ve buna göre de yapı oluşturuyorum oğlak olarak. Aynı zamanda kovayım. Kovalığımı da oğlakla yaşayacağımı anladım. Yani ben artık ben kendim oldum yani. Çok şükür benliğim artık tanımlı. Nasıl desem, <clears throat> şu anda mesela çalıştığım yer, orası beni asker gibi yetiştirdi. Oranın şeylerini de kabul ettim. Yani gerçekten beni çok, iş hayatı gerçekten insanı güçlendiriyor. Hani iş hayatı güçlendiriyor. Benim çalışma pozisyonum da yani gerçekten işte kasaya baktım, etiketleri düzenledim, fırında var, fırına da baktım. Yani orada her şeyi yaptım. Kedileri de besledim arada. Hani yengeçliğimi de hatırlatmak için. <laughs> Yengeçliğim de bir taraftan kendini gösterdi. Kediler çıktı, kedileri besledim falan. Yani öyle bir şeyim oldu işte. 9 ayda ruhsal terhisim diyorum ben buna. <laughs> Kışlam diyorum oraya da falan. Öyle kendim espriler falan işte öyle bir şey yaptım. Yani güzel bir şekilde ilerledim. Artık diyorum tamam. Ha bir de erkeklerden şey almayı öğrendim. Erkeklerden destek almayı. 2 tane erkek müdürüm vardı. 7 ay çalıştım. Sağ olsun onlar beni bayağı bir şey yaptı. Ben orada hiçbir görev alamıyordum. Onlar sayesinde görev almaya başladım. Ben sadece kasada durayım diyordum sabit. Onlar işte Pınar şunu da yap, bunu da yap derken işte yapabildiğin kadar yap, yetiştirebildiğin kadar yap falan böyle şey yapınca tabii benim başaklığım, oğlaklığım çıkıyordu. Ben orada şimdi her ortam bana uymuyor. Oranın ortamı çok hızlı bir ortam. Ateş elementi çok yüksek oranın. Öyle hani evindeki gibi sakin oturayım diyemiyorsun falan. Orada çok ateş yüksek olduğu için, hani çok uyaran olduğu için beni hız tetikliyor yani. Ben hani hızlı olmalıyım, çabuk olmalıyım falan. Çünkü enerjimi de verimli kullanmak istediğim için alttan alttan enerjimi de verimli kullanmak istediğim için beni hıza yönlendiriyor. Benim için enerji çok önemli.
<clears throat> Enerjim benim diğer insanlar gibi değil yani gerçekten. Bir yerden sonra benim en sabahları enerjim yüksek oluyor. Ondan sonra öğlende düşüyor. İşte akşamda <laughs> akşama kadar falan anca şey oluyor. Öyle bir enerjim var işte. Bakalım yani. Bundan sonra ona göre şey yaptık. Şimdi mezuniyetimi kutlayacağım mesela. <laughs> Daha mezun olmadım. Hani işten ayrılmadım ama şimdiden kutlamak istiyorum yani. Hak ettim çünkü 9 sene 9 ay acısı şeyi başarısı diyeyim artık. Acım acı yok. <laughs> Acı yok Raki falan. <laughs> Yani başarısı diyorum. Ben bunu kutlamak istiyorum. Hani mezuniyetim gibi kutlamak istiyorum. Geçmiş okul hayatımda hiç yani kendimi gösteremedim. Beni görmediler. O zaman çok sessizdim. Çok içine kapanıktım. İşte herkes bana ulaşmaya çalışıyordu. Benimle çok dalga geçerlerdi falan. Kimseye şey yapmazdım. Yanaşmazdım. Ondan sonra açıldık şimdi. <laughs> Şimdi de herkes şeyin ağzı bir açıldı artık kapanmıyor falan yani. Yani okul hayatımda göstermediğim başarıyı gösterdiğimi düşünüyorum. Bence en önemli şey insanın ruh sağlığı. Gerçekten ruh sağlığının yerinde olması. Çünkü toplumun büyük bir çoğunluğuna baktığın zaman kafa gidiyor abi. <laughs> Kafa gidiyor yani. Şimdi ailede mesela annemin tarafında hep kafadan gitmişler. Yani. Anneannem de mesela kafadan şeydi son zamanlarda. O da kadın olarak tek başına çalışmış, çabalamış. Sonra işte kafası gitti kadının. Artık hani zihni gitti. Taç çakrası. Allah'la şeyi yok. Ne dediğini bilmiyordu falan. Ondan sonra öyle gitti yani. Ben de annemlere dedim ki hatta o ölünce dedim bakın anne baba dedim siz kendinize iyi bakın vallahi dedim. Bak pisi pisine gitti kadın dedim. Siz kendinize iyi bakın vallahi kendinizi şey yapmayın dedim yani. Ama tabii <laughs> kime söylersin artık bilmiyorum. Yani işte böyle bir hayatım oldu. Böyle bu zamana kadar. Yani artık kendi yoluma gidip <laughs> şu aile, akraba şeylerinden artık şey olmak istiyorum, sıyrılmak istiyorum. Gerçekten gördükçe artık şey oldum böyle. <laughs> Ya Allah kimseye şey vermesin tabii. Allah vermiyor zaten de hani orası işte. Ya Allah bir şey vermiyor durduk yere, tamam mı? Senin çarpık düşüncelerin, senin işte geçmişten getirdiklerin önüne çıkıyor. Bu kadar net yani. Kimseye hani durduk yere kimseye bir şey olmuyor yani. İnsanlar hani işte şey yapıyor. O bana bunu yaptı. İşte Allah beni cezalandırıyor falan. Öyle bir şey yok yani.
<clears throat> Tamamen <clears throat> bilinç altında işte atalardan gelen şeyler falan böyle. Ve bunu anlatmak istedim. Aslında dün akşam çekmek istedim ama işte kardeşim evde olduğu için kendimi güvende hissetmedim. <laughs> Yani o yüzden benim alanım tertemiz olacak yani bir şey paylaşınca. Ben mesela gecenin bir vakti de aklıma bir şey gelince onu şey yaparım mesela. Gece kalkıp bir şey paylaştığımda olurdu yani. Hani gece kalkıp blog yazdığımı bilirim zamanında. <coughs> Kendimi şey diyorum, spiritüel gazeteci. İşte gazeteye haber yetiştirmeye çalışan gazeteci gibi <laughs> görüyorum. Gerçekten yani bu işi ciddiye alıyorum. Geliyor, ilham geliyor ve paylaşmam lazım. Sonuçta Allah'la bağlantıdayım yani. <laughs> Ya benim pusulam Allah yani. Ben artık kimseye eyvallah eyvallah demiyorum yani. Çok şükür. <laughs> Vallahi yani artık öyle bir noktadayım ki Allah'ım diyorum, verdiğin akla şükürler olsun diyorum. Yani o kadar bir şey. İnsanın kendi aklını kullanması, birileri tarafından yönlendirilmemesi o kadar güzel bir şey ki gerçekten. Yani bunlar hep ailede başlıyor ama bak. Çünkü ailede bunları yapmayınca sonra işte çocuklarından çıkıyor, eşinden çıkıyor, yok iş yerinde çıkıyor. İşte toplumda görüyoruz hakkını savunan, yani <laughs> şimdi bunu söylemek istemiyorum ama dillendirmek istemiyorum ama yani gerçekten her şeyin başı aile. Atalar. O yüzden ben artık onları karmama dengelediğimi düşünüyorum. Karmadan darmaya. Yine çok konuştum ama <laughs> işte yani bu zamana kadar tuttuklarım diyeyim yani. Bu zamana kadar biriktirdiklerim diyeyim. Önüme çıkanlar. <laughs> Ben bunun için varım zaten. Bunun için aktarmak için buradayım. Öyle yani. Ben de böyle <laughs> şifalanıyorum. Ata ata, aktara aktara pardon. Ata ata diyorum. <laughs> Aktara aktara şifalanıyorum. Boğaz çakrası benim için önemli sonuçta. Şimdilik bu kadar.